Bana bir yere. Bir kendini de çek. Tamam kendini de çek. Ay, ay, ay,
Bak olduğu için boş düşüyor. Dayı bana bir bak. Hatta
Lan kaçma lan.
Köpeği mi çekeceğim? Dur bir de.
Oraya gidersen.
Gel gel.
E, ay şey Yusuf bitti mi işi?
Sarı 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 gel. Sarı. Gel sarı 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 sarı.
Köpeği şuraya götür.
Sarı sarı tamam. Sarı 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 sarı.
Dur, dur. Bak tutuyor tutuyor.
Şöyle dur.
Yapma.
Ya bir, bir dakika sol yap. Ha, pardon. Ya, ya dediğim olay
Ya benimki niye?
Benimki de iyi abi.
Hani bakayım. Ya benimki niye karanlık?
Dur.
Bakıyor ya amca.
Ha, ben görmüyorum pardon amca. Tamam bakıyor ya.
Havayı mı çekeyim burayı mı çekeyim?
Ya burayı senden alacağım abi tamam.
Durun bakayım çekeceğim. Tamam alırım abi tamam.
Yapma Yasin bak bak. Sol tarafa bak.
Bana bakın.
Tavuklar nerede?
Şurada.
Hay- Hayvanlardan kurtulmak için ağaçta yatıyorlar. Tavuklar sabah ezanında ağaçtan uçarlar. Aşağı inerler yani. Yayılıma giderler akşamdan da geri çıkarlar ağaca.
Siz mi alıştırdınız yoksa kendileri mi?
Yok kendileri alıştı. Ağaçta yatar.
Ne zamandan beri çıkıyorlar?
8-10 senedir ağaçta yatarlar.
Önce biri mi çıktı? Nasıl başladı bu?
İlk ilk önce iki biri çıktı arkadan devam ettiler. Hepsi ağaca alıştı.
Böyle sizce iyi mi?
Böyle iyi.
Yani hırsızlıktan mı iyi oluyor neden?
Hırsızlıktan iyi olur. Köpek de yemiyor hem de sağlıklı oluyor.
Neden ağaca çıkıyorlar biraz?
Ağaç işte köpekten korkar, kunduz gelir, tilki gelir ondan da ağaçta yatar.